Türk televizyon dizileri sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de büyük bir izleyici kitlesi tarafından takip edilmektedir. İşte Türkiye'de ve uluslararası platformlarda büyük beğeni toplayan ve izlenme rekorları kıran bazı Türk dizileri. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş yıllarını ve Ertuğrul Bey'in destansı hikayesini anlatan bu dizi hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda büyük bir izleyici kitlesine ulaştı. Tarihi olayları ve kahramanlık temalarını işlerken izleyicilere sürükleyici bir deneyim sundu. Başrollerinde Engin Altan Düzyatan'ın yer aldığı dizi aksiyon sahneleri, güçlü karakterler ve derinlemesine işlenmiş tarihi detaylarıyla dikkatleri üzerine çekti. Dizi hem tarihi bir bilgi kaynağı hem de dramatik anlatımıyla izleyicileri etkiledi. Sultan Süleyman'ın saltanat dönemini konu alan bu dizi muhteşem prodüksiyon kalitesi ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkatleri üzerine çekti. Harem entrikaları, savaşlar ve saray hayatındaki dramatik anlatımıyla izleyicileri ekrana kilitledi. Meryem Uzerli, Halit Ergenç ve Nebahat Çehre gibi ünlü isimlerin rol aldığı dizi tarihi ve dramatik olayları etkileyici bir şekilde harmanlayarak izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Halit Ziya Uşaklıgil'in aynı adlı romanından uyarlanan bu dizi yasak bir aşk hikayesini anlatıyor. Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un performanslarıyla büyük beğeni topladı ve yayınlandığı dönemde reyting rekorları kırdı. Dizi zengin iş adamı Adnan Bey ve genç güzel Bihter'in trajik aşk hikayesini işlerken izleyicilerin derin duygusal çatışmalara ve dramatik olaylara tanık ettiği muhteşem bir dizi seyrettirdiler. Mafya, politika ve derin devlet ilişkilerini konu alan bu dizi aksiyon sahneleri ve sürükleyici hikayesiyle uzun yıllar boyunca yüksek reytinglerle izleyici karşısına çıktı. Necati Şaşmaz'ın başrolde olduğu dizi Türkiye'nin en çok konuşulan dizilerinden birisi oldu ve yıllarca gündemde kalmayı başardı. Dizi izleyicilere karanlık ve entrika dolu bir dünya sunarak büyük bir hayran kitlesi kazandı. İstanbul'un en tehlikeli mahallesinde geçen bu drama, aksiyon dolu sahneleri ve karmaşık karakter ilişkileriyle dikkatleri üzerine çekti. Uyuşturucu kartelleri, mafya ve aile içi dramalar izleyicilerin ilgisini çekti. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu dizi güçlü oyuncu kadrolarıyla ve gerilim dolu hikayesiyle izleyicileri ekranlara bağladı. İhanet ve intikam temalarını işleyen bu dizi karmaşık kurgusu ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicileri ekrana bağladı. Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde olduğu dizi yayınlandığı dönemde büyük bir yankı uyandırdı ve izleyiciler tarafından büyük bir beğeni topladı. Ezel ihanetin ve intikamın en yoğun yaşandığı sahneleriyle izleyicilerin karşısına çıktı.
Medcezir gençlik ve aşk temalarını işleyerek genç izleyiciler arasında popüler oldu. Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın başrollerini paylaştığı dizi romantik ve dramatik sahneleriyle ön plana çıktı. Zengin ve fakir gençlerin çalkantılı hayatlarını ve aşklarını anlatan dizi izleyicilere hem eğlenceli hem de duygusal anlar yaşattı. Tecavüz sonrası yaşananları konu alan bu sosyal drama izleyicileri derinden etkiledi. Beren Saat'in güçlü performansı ve toplumsal mesajları ile dikkat çeken dizi yüksek reytingler aldı. Fatma Gül'ün adalet arayışı ve yaşadığı zorluklar izleyiciler üzerinde derin bir etki bıraktı. Bir annenin hasta çocuğu için verdiği mücadeleyi ve bunun etrafında gelişen aşk hikayesini anlatan bu dizi yayınlandığı dönemde geniş bir izleyici kitlesine ulaştı ve yüksek reytingler elde etti. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel'in başrollerini paylaştığı dizi duygusal ve dramatik sahneleriyle izleyicilerin beğenisini kazandı. Feriha adlı genç bir kızın zengin bir ailenin oğluna aşık olmasını konu alan bu dizi dramatik olay örgüsü ve romantik sahneleriyle izleyicilerin beğenisini kazandı. Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un başrollerini paylaştığı dizi özellikle genç izleyiciler arasında büyük bir popülerlik kazandı. Polis ve mafya arasındaki mücadeleyi konu alan bu dizi aksiyon dolu sahneleri ve sürprizlerle dolu hikayesiyle izleyicileri ekrana kilitledi. Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli'nin performanslarıyla dikkat çeken dizi gerilim ve dramayı başarılı bir şekilde bir araya getirdi ve izleyicilere önemli duygular aktardı ve reyting rekorları kırdı. İmkansız bir aşk hikayesini anlatan bu dizi sürükleyici hikayesi ve duygusal sahneleriyle yüksek reytingler aldı. Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'ün başrollerini paylaştığı dizi geniş bir izleyici kitlesine ulaştı ve romantik dramaların sevenlerin favorisi oldu. Aile temalarını işleyen nostaljik bir dizi olan Süper Baba, sıcak hikayesi, samimi karakterleriyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Şevket Altuğ'un başrollerinde olduğu dizi, aile içi ilişkileri ve günlük hayatın zorluklarını işlerken izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Romantik komedi türündeki bu dizi Can Yaman ve Demet Özdemir'in enerjik performanslarıyla büyük bir beğeni topladı ve yurt dışında da geniş bir hayran kitlesi kazandı. Sanem ve Can'ın eğlenceli ve romantik hikayesi izleyicilere keyifli anlar sundu. Aşk ve aile dramalarını konu alan bu dizi Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuğu ve hikayesiyle geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Mehmet ve Gümüş'ün aşk hikayesi, dramatik olay örgüsü ve duygusal sahneleriyle izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı.
Çocukluk travmalarını ve intikam duygusunu işleyen bu dizi dramatik hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekti. Murat Yıldırım, Aslı Enver'in performanslarıyla izleyicileri etkileyen dizi gerilim ve dramayı başarılı bir şekilde birleştirdi. Evet, bu videoda sizlere Türkiye üzerinde reyting rekorları kırmış ve izlenmesi yüksek olan dizileri derledik. 16 adet güzel dizi derledik. Unuttuğumuz dizi olduysa kusura bakmayın. Yorumlarda da unuttuğumuz dizileri bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda farklı dizileri yorumlayabiliriz. Farklı diziler üzerinden video yapabiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.